Değerli izleyiciler, yine Sydney'deyiz. Sydney'in Rosemore bölgesindeyiz. Yine farklı bir mekandayız. Farklı bir işletmeciyle birlikteyiz. Genç bir iş adamıyla birlikteyiz yanımızda. Ee, birazcık kısaca buradan bahsedeyim ben. Buranın ismi Miracle Upholstery. Yani burası döşeme işi yapıyor, mobilya. Yani Türkiye'deki bu sanayide, mobilya sanayisinde mesela Ankara, Ankara'da sitelerde, Bursa'da İnegöl'de e, meşhurdur mobilya üretimi. Ama burası e, o döşeme işi yapıyor, dikim işi yapıyor. Sizin eski mobilyalarınızı yeni hale getiriyor. Kendisi usta, yani bu işin ustası. E, kendisi genç olduğuna bakmayın, bu işe çok ufak yaşlarda başlamış. Birazdan kendisini daha e, detaylı tanıyacağız. Cafer Bey'i e, bu işi, işler hakkında bilgi alacağız. Cafer Bey merhabalar.
Merhaba.
Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Sizin atölyenize geldik. Ee, biraz böyle ormanlık Sydney'in yukarılarındasınız.
Hoş geldiniz.
Yeşillik bir alandasınız.
Evet.
Ya burada çok gürültü yapsanız da kimse duymaz.
Evet. Hayır.
Ee, yer, mekan çok güzel. Ee, bölgeniz. Ee, atölyeniz burası. Ee, burada neler yapıyorsunuz?
Hı hı.
İlk önce sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Öyle diyelim ki.
<laughs> Adım Cafer, soyadım Yüksel. Ee, Ankara sitelerden geldim. Da babam aslında bu işin ustası. Bütün kardeşlerimiz hep beraber bu işi yaptık Ankara sitelerde.
Yani babadan gelen bir meslek var sizde.
dokuz, evet. Evet.
Kaç yaşında başladınız?
dokuz yaşından beri yapıyorum bu işi.
dokuz yaşından beri kumaşa, şu elyafa, şu ta kauçuğa, tahtaya değiyorsunuz.
Evet. Kalça. Evet. Evet.
Yani e, şu anda bir yirmi sene oldu mu?
Ellerden de görüldüğü gibi <laughs>
yirmi beş sene oldu mu başlayalı?
olduk.
yirmi beş sene oldu.
Evet.
Çok gençsin ama tecrübe çok büyük. Yani inanın sanki elli yaşında, altmış yaşında bir yirmi beş yıllık tecrübe olur ya. Yani şu anda tecrüben büyük. Avustralya'dasın.
Evet.
E, kaç yıldır Avustralya'ya geleli?
Bu beşinci yılım.
Avustralya beşinci yıl Avustralya'dasın.
Evet. dört yıldır hizmet veriyoruz ama iki yıldır dükkanımız var.
İki yıldır böyle atölyeniz var.
Evet.
Burada hizmet veriyorsunuz.
Atölyemiz var. Evet.
Mesela ben bir şey görüyorum burada. Bir tane e, parçalanmış bir mobilya var burada. Yani şu anda hali harap.
Evet.
Yani bu e, eski, bunu anlatır mısınız? Bu nedir şu anda?
Bunu müşteriden aldık getirdik. Gördüğünüz gibi söktük, parçaladık hepsini. Bunların komple kauçukları değişecek. Kolonlar değişecek. Yani sadece timbasını kullanacağız.
Sadece timbayı. Peki müşteri niye bunu tutmak istiyor?
Evet. <laughs> Çünkü ya, hoşuna gidiyormuş modeli. Öyle söyledi.
Modeli hoşuna gidiyor.
Evet.
Evet.
Model hoşuna gittiği için yenilemek istedi. Biz de kırmadık.
Evet. Yani e, genellikle Avustralya'da e, şu vardır.
Yapıyor.
Bir şeyi yenilemek astarı yüzünden pahalıdır. Yani insanlar gider çöpe atar, yenisini alır.
Evet.
Genellikle olur ama demek ki e, bu, bunlar da tercih ediliyor, öyle mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Hazır alınmayla yapılma çok farklı.
Çok farklı.
Gidip hazır aldığınız zaman Kullanım süresi bir yıldır, bir buçuk yıldır. Ama şimdi biz custom made build yapacağız. Bütün kolonları kırığını çıkığını komple değiştireceğiz. Ve kaliteli malzeme kullanacağız. Evet.
Sağlamlaştıracaksınız. Hmm.
Müşteri çünkü kaliteli malzeme kullanmamızı istiyor.
Yani şunu şöyle örnekleyebilir miyiz? Mesela bir takım elbise alıyoruz.
Evet.
E, gidiyoruz. Böyle burası sarkıyor, şurası oturmuyor, bir şeyler oluyor.
Aynen.
Ama bir terziye gidiyoruz. Böyle grubu durumuna böyle bize dikiyor.
İşte tam bu tanımı.
Yani kumaşı tam böyle üzerine oturuyor.
Tam bu tanımı. Evet.
Yani tanım bu yani.
Tanım bu.
Yani burası bir terzi gibi düşünebiliriz değerli izleyiciler.
Evet. Hı hı.
Yani Avustralya'dayız, dünyanın öbür ucundayız. Ee, yani aslında ne kadar güzel nimetlerimiz var. Yani e, daha önceki röportajlarda da anlattık. yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda buraya göçmen olarak Türkiye'den gelen vatandaşlarımız ne zorluklar çekmişler. Ee, daha geçen günlerde Sydney'de bir hamamın röportajını yaptık. Şimdi burada bir döşeme, yani bir döşemeciyle birlikteyiz. Yani e, çok güzel şeyler bunlar. Kendisi genç, e, yatırımcı, bir yatırım yapmış burada. Sizlerin de desteklerini bekliyor bu arada. E, daha başka neler yapıyorsunuz? E,
Biz custom made build sıfır yeniden de yapıyoruz. Ben genellikle metal iskelet kullanıyorum. Buradaki gibi kesinlikle ahşap değil. Kendim ayrıyetten kaynak da yapabiliyorum. Kaynakçıyım.
kaynak da yapıyorsunuz.
Evet.
Evet. Yani metal iskelet bu tahta, bunun aynı, aynı şekilde metalini de yapıyorsunuz.
Evet. Aynı şekilde metalini yapıyoruz. Daha sağlam, daha dayanıklı.
Daha sağlam.
Yani kaldır üçüncü kattan aşağı at, hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Yok.
Evet. Ee, tabii insan zanaatkar olunca elinden meslek de gelince e, sadece bir şey yapmıyor. Yani ona benzer e, ilişkilenmiş durumda olan işleri de yapabiliyor. E, Cafer Bey de e, mesela biraz önce bana anlatmıştı. E, araba araba iç kaplama, araba döşemeleri.
Araba döşemeleri. Evet.
Mesela arkamda bir şey var. Birazdan onu soracağım. Burada bir şey yapmış. Yani biraz da onlardan bahsedebilir miyiz?
O gördüğünüz şey bot kava.
Bu bot cover.
Evet.
Yani bu bu botları üzerine geçirdiğimiz şey.
Geminin koruması yağmur, yağmurdan için. Evet.
Tamam mı? Evet.
Evet. Bir arkadaşımındı.
Evet.
Yırtılmış, eskimiş. Onları onardık, tamir ettik.
Burasını onardınız.
Aha.
Yırtıktı.
Evet. Yırtık yerlerini, birkaç yerinde daha vardı.
Evet.
Bu şekilde gösterebilirim. Yırtık yerlerini onardık. Sağlamlaştırdık. Teslim edeceğiz inşallah.
Ee, bot kava, yani botların üzerine kapattığımız şeyini anlattık.
Evet.
Bir de araba döşemesinden bahsetmiştin.
Evet. Araba koltuğu, tavan, roof lining hepsini yapıyoruz.
Yani araba, yani arabanın tavanını mı?
Evet.
Komple.
Tavanını da yapıyoruz.
Tavanını da yapıyorsunuz.
Koltuklarını da yapıyoruz. Yan döşemelerini de. Her türlü.
Çok harika. Yani çünkü e, eski araba, antik arabalar var.
Evet.
İnsanlar tutuyorlar, alıyorlar, meraklılar. Yani bu mobilya gibi eski mobilyasını yaptıran arabasının için yaptırıyor.
Arabasını da yaptırabiliyor. Evet.
Yani birebir orijinalini mi yapıyorsunuz?
Müşteriye bağlı. Nasıl isterse öyle yapıyoruz ama genelde ben orijinalini tavsiye ediyorum.
Orijinalini yapıyorsunuz.
Çünkü Baktığımız zaman daha güzel oluyor.
Peki o malzemeyi tedarik ediyorsunuz, tabii bekliyorsunuz.
Evet.
Bir süreç var, öyle değil mi?
Hı hı.
Mesela bir antik bir size seksen altmış model bir Mercedes gelse buraya şimdi, içindeki deri koltuk biraz yırtılsa edilse, deri koltuğu tamir ediyor musunuz peki?
Of course. Evet. Evet, tamir ediyoruz.
Tamir de yapıyorsunuz. Bakın değerli izleyiciler, e, sadece mobilya değil, e, araba koltukları tamiri, deri koltuk tamiri, araba tavanını, doğru söylüyorum değil mi?
Evet.
Araba tavanını, o araba tavanları bazen sarkıyor ya böyle. Onların düzelmesi, yeni döşemelerin yapılması, bot, bot kahvaları, bot örtüleri, mobilya herkese aynı şekilde.
Gene bot koltukları.
Bot koltukları, bot koltuk.
Evet. Banquet seat'ler for restoran için.
Ha, bir de ona gelecektim.
Evet.
Custom made deyince mesela bir doktor veya bir market, bir kebapçı ofis açacak veya kebap dükkanı açacak.
<laughs> Evet.
Öyle oturma grupları yapıyorlar.
Of course.
Şimdi gidip hazır alsanız oraya uymaz.
Onlar evet.
Siz ona göre de yapıyorsunuz yani.
Build yapıyoruz ona göre. Ölçüyü gidiyoruz, alıyoruz. Müşterinin zevkine ve isteğine göre model gösteriyoruz. Yapabildiğimiz, yani yaptığımız modeller var.
Hı.
Müşteri hangisini seçerse ona göre ilerliyoruz.
Değerli izleyiciler, e, çeşit çok. Ben burada kartelalar gördüm. Bu döşeme kartelaları. E, şöyle ben bir tanesini çıkarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir renk var.
Evet.
E, ve kaliteli kumaşlar. Şu elyafı bırakabilir miyim elimden?
Tabii.
Şöyle koyayım. E, gördüğünüz gibi rengarenk, kalın, e, biraz tüylü. Tüysüz olanları da var. Farklı farklı desenler var.
Evet.
Yani şöyle göstereyim. Şunlar var. E, süet var.
Süet olarak var. Hı hı.
E, değişik değişik kumaşlarınız var. E, bunlardan bahsedebilir miyiz?
Evet, süet, kadife, her türlü kumaşımız var.
Ya bunlar e,
Biz hem müşterilerimiz için kullanıyoruz hem de isteyen için supply yapıyoruz.
hı hı.
Yani varying bayisiyiz.
Ha, isterseniz okey, bayisisiniz.
Evet.
Ya bunları da Avustralya'ya getiriyorsunuz.
Evet, satıyoruz.
Satıyorsunuz. E, tabii e, müşteri e, koltuk yaptırmak istediği zaman gelip bunlardan seçebiliyor.
Seçebiliyor.
Yani çeşit çok. Gördüğünüz gibi e, burası daha burası daha da daha da çeşit var.
Daha bu yarısı <laughs> daha, daha da. Evet.
Yani şöyle söyle seslenmek istiyorum ben. Eğer bir dükkanınız varsa, dükkanınızı yenilemek istiyorsanız veya e, yeni bir dükkan açacaksanız, shop açacaksanız veya bir klinik açacaksanız veya bir yazıhane, büro, dükkan herhangi bir şey açacaksanız o ofisinizin boyuna göre, doğru mudur?
Evet.
Ebatlarına göre custom made özel ölçü ile size koltuklar, sandalye de yapıyor musunuz?
Evet, Evet, sandalye hepsi.
Sandalye de yapıyorsun.
Döşeme deyince akla gelecek ne varsa hepsini yapıyoruz.
Döşeme deyince aklına.
Evet.
Sizin e, burada dikiş yapıyorsunuz.
Hepsi bir tezgahta. Evet.
Öyle mi? Yani dikiş makineniz var gördüğüm gibi.
Evet, makinalarımız orada. Evet.
E,
Döşeme tezgahımız var. İskelet yapıyoruz gene.
döşeme tezgahı. İskelet yapıyorsunuz.
Aha, iskeleti de kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Yani gelen müşterinin iskeleti eğer kırıksa, dökükse hiç fark etmiyor.
Kesim makine.
Tamir ediyoruz onu da gene.
Burada.
Evet.
Yani burada yok yok.
Evet.
Yani burada bir e, girdiği zaman
Yani şu kapıdan mo- mobilya kırık dökük giriyor.
giriyor.
Sıfır gibi çıkıyor.
Sapasağlam çıkıyor.
Evet, sıfır gibi çıkıyor.
Evet. Evet. Ee, Ben ekrana şey de vereceğiz. E, sosyal medya hesaplarını vereceğiz e, Barış Bey'in.
Evet.
E, kendisinin e, adreslerini de vereceğiz. Instagram'ınız var. Öyle değil mi?
Evet var. Instagram, Facebook, website hepsi.
Var. Siz oradan da ulaşabilirler.
Evet.
Eğer bir ihtiyacınız varsa bir de şunu söyleyeyim. E, sanırım fiyatlar da uygun. Yani e, uygun çalışıyorsunuz.
Yani dışarıya göre uygun çalışıyoruz.
Dışarıya göre uygun çalışıyor.
Çünkü biz toptancıyız zaten.
Evet. Yani yine herhalde WhatsApp üzerinden bir fotoğraf göndermeniz, benim bu mobilyam var, kaça olur veya büronun fotoğrafını gönderip buraya uzaktan da fiyat verebileceğine inanıyorum.
Evet.
Ee, çok WhatsApp üzerinden de olur.
WhatsApp üzerinden fiyat veriyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizleri kabul ettiniz.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, işlerinizde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, umarım e, bu atölye daha da büyür. Fabrikalara geçersiniz.
İnşallah.
Daha da işleriniz güzelleşir. Çok sağ olun.
İnşallah.
İyi günler diliyorum.
İyi günler. Tahtayı şimdi döşeceğim Leda'dan.
Deri bir döşeme yapacaksınız.
Evet.
Üzerine sıktığınız nedir?
Glue.
Evet.
Kauçuk yapıştırıcısı.
Yapıştırıcımız.
Evet.
Yani baklava keser gibi kesiyoruz.
Evet.
Bu koltuğun bir parçası mı?
Evet. Şimdi derimi alıp geleyim.
Tamam.
Bu derinin shape'i bu, şey, bu şekilde. Yani şekli bu şekilde. Çünkü direkt inekten ya da boğadan falan söküyorlar. Yani orijinal deri, evet.
Ha, bu orijinal deri yani. Ondan böyle şekilli.
Hı hı.
Evet.
Biz de bunu elimizdeki sükkerle, makasla düzeltmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Şu anda derimiz geldi. Derimiz kesildi.
Evet, kesildi. Kaplayacağız ve yerine monte edeceğiz.
Şu anda fazlalıkları kesiyoruz anladığım kadarıyla.
Evet. Ve köşelere de makas gireceğiz kalınlık yapmasın diye.
Gördüğüm kadarıyla yalnız çalışıyorsunuz.
Evet, şimdilik yalnız çalışıyorum ama eleman bakın.
Biraz zor mu bulmak?
Biraz zor oluyor bulmak, eleman bulmak.
Evet.
Hele ki bizim işte pek fazla yapan yok.
Çok sağlam gözüküyor. Wow. Evet. iki dakikada bu hale geldi ama tabii ki e, bu iki dakikada bu hale gelmesi için e, yirmi beş yıllık bir ustalık var burada.
Daha devamı var.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, harika bir e, yani mobilyalar, deriler böyle kaplanıyor. Evet. Evet, ustamız bunu yaptı. E, kendisi bunu bana hediye ediyor. E, ben de hatıra olarak. Şimdi ressam resim yapar, resmini hediye eder, arkasını imzalar. E, döşeme ustası da evet bu şekilde bize bunu hediye ediyor. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Minderi içine koyayım.
Bunlar o eski koltuğun minderleri sanırım.
Evet.
Onları da
Yenisini diktik. Şimdi deneyeceğiz.
ha, kumaş, yeni kumaş diktiniz.
Kauçuklar değişecek. Evet.
Evet.
Yeni kumaş dikildi. Eski kauçuğu deneyip yeni kauçuk kesip yenisini içine koyacağız.
Yeni koyacaksınız.
Herhangi bir hata var mı? Dikiş hatası, ona bakacağız.
Evet. Süngeri, kauçuğu değiştirdiniz mi?
Değiştireceğiz. Daha değiştirmedik.
Değiştirici. Daha değiştirmediniz.
Şimdi bu yeni dikildiği için eski kauçuğu koyup bakıyoruz.
Evet.
Dikişte herhangi bir hata var mı?
Bakıyorsunuz.
Ya yapılması gereken bir şey var mı? Ya da mesela kauçuğu büyütmemiz gerekiyorsa ona göre yenisini büyük kesiyoruz.
Büyük kesiyorsunuz. Evet, şu anda içine yani özenle dikilmiş.
Evet.
Yani tam tamına böyle hakikaten terzi gibi yani. Böyle takım elbise diker gibi uyuması lazım. Yani bolluk olmaması lazım. Aa, çok güzel. Evet. Yani gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi sayın değerli izleyiciler, yani kumaş dikilmiş ee, bu süngere göre, kauçuğa göre. Evet. Yepyeni bir şey olmuş.
Şimdi diğer tarafını da takalım bakalım.
Yan yana iki sünger var.
Evet.
Evet, şimdi diğer tarafı da. Yani içine koyması da bir iş.
<laughs> En zor yeri orası zaten.
En zor yeri. Çünkü tam e, ölçülerine göre yapıldığı için öyle değil mi?
İnsanı giydirmek kolay oluyor.
İnsanı giydirmek kolay. Evet, evet. Gerçekten bunu giydirmesi hakikaten bir iş, yorucu bir iş. Yani dikmek yetmiyor sadece. Fermuar da yaptınız. O zaman yıkanabilir de bu. Evet. Evet, ortaya yepyeni. İsterseniz bunu iki ayrı da yapabilirdiniz değil mi? Ama siz böyle yaptınız. Evet.
Eskisi de böyleydi.
Eskisi de böyle, eskiye sadık kaldınız.
Evet. Müşteri orijinalini istediği için.
Evet, çok güzel. Evet. Ee, burada bir puf görüyorum. Kalp şeklinde. Bu sanırım özel yapım. Bunun e, hikayesi var mı?
Evet. Bunu Sevgililer Günü için özel tasarladık.
Evet.
Yani sadece Sevgililer Günü için yapmıştık. Size de bir tane hediye edeceğiz inşallah.
Yani bu kalp şeklinde e, Sevgililer Günü'ne özel e, bir puf.
<laughs> Evet. Tamamen bizim tasarımımız.
İsim de koydunuz mu?
Yani Hard Ottoman dedik ama burada ama Türkçesi ya.
Heart Ottoman. Çok güzel. Çok güzel. Çok kaliteli bir şeye benziyor. Kumaşı da çok harika.
Evet. Hı hı.
Kadife mi kumaşı?
Kadife kumaşı.
Kadife kumaşı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani Sevgililer Günü'ne, doğum gününe özel böyle puflar, sandalyeler, şeyler de yapılabilir.
Evet, yapabiliyoruz. Hı hı.
Evet.
Sayfamızı takip ederlerse özel tepsi tasarlamıştık. Fotoğraflı. Aa, kucağına alabiliyorsun. İstediğin yere koyabiliyorsun. Sabit duruyor. Tamamen kendi tasarımımız. En bu kalpli puf da kendi tasarımımız.
Çok güzel.